So seismologists, they wait for an earthquake, let's say in Japan, and then they put an array of detectors on the other side of the Earth to look for the sound going through the Earth.
Sismologlar deprem olmasını bekliyorlar. Japonya'da deprem oldu diyelim. Dünyanın diğer tarafına bir dizi alıcı yerleştirip yeryüzünden geçen sesleri araştırıyorlar.
And by listening carefully, they can construct a map of what's inside the Earth.
Dikkatle dinleyerek dünyanın içinin haritasını oluşturabilirler.
Bilim insanları sismik dalgalar denilen deprem titreşimlerini ölçüyor. Bu dalgalar gezegende düz bir yol izlemiyor. Bu dalgaları dikkatle ölçen bilim insanları, dünyanın soğan gibi belirgin katlardan oluşması gerektiğini anlıyorlar. Kabuk olan üst kat, sadece birkaç kilometre derinliğinde sert kayalardan oluşuyor. Bunun altında daha yoğun yarı sıvı kayalardan oluşan alt katman var. 2300 kilometre derinde kaynar vaziyette erimiş demir ve nikelden oluşan sıvı dış çekirdek bulunuyor. Bunun içinde ise yaklaşık ay büyüklüğünde ve güneşin yüzeyi kadar sıcak katı bir demir çekirdek var.